Merhaba, bu videoda sizlere bir oturuşta bitirebileceğiniz on kitap önerisi yapmak istiyorum. İlki Sadako ve Kağıttan Bin Turna Kuşu Eleanor Coerr tarafından yazılmış. Benim için yeri çok ayrı bir kitap. doksan sekiz yılında biz bir kaza geçirmiştik ve uzun süre hastanede yatmak durumunda kaldım. O sırada kuzenlerim bana bu Sadako'nun hikayesini yazmış ve turna kuşu yapıp getirmişlerdi. O yüzden de biraz hüzünle andığım bir kitap aslında. Sadako bin dokuz yüz kırk üç ve bin dokuz yüz elli beş yıllarında Japonya'da yaşayan bir kız çocuğu. Amerika'nın Hiroşima'yı bombalaması esnasında yaydığı radyasyondan etkileyen de birçok kişiden sadece birisi. Ve maalesef on yıl sonra da lösemiye yakalanıp hayatını kaybeden küçük bir kızın cesur hikayesini burada e, okuyoruz. Birçok e, küçük çocuğa da Japonya'da e, ilham olmuş ve Sadako'yu orada kahraman ilan etmişler. E, aynı zamanda kitabın arkasında da şöyle bir turna kuşu e, kılavuzunu görebilirsiniz. Siz de kendinize e, turna kuşları yapabilirsiniz. Çok güzel, hüzünlü ve e, cesur bir kızın, küçük bir kızın hikayesini okuyabileceğiniz bu kitabı mutlaka öneriyorum. İkincisi John Steinbeck'ten İnci. Steinbeck'in kalemi yalın ve çok iyi tespitleri, hayata dair gözlemleri var. İnci'de de bunu görmüş oluyoruz. Burada Kino isimli bir inci avcısı var ve çocuğunu hayatta tutabilmek, onu kurtarmak amacıyla inci avlamak zorunda ve onun hayatının, ailesinin hayatının hikayesini burada görüyoruz. Hem üzüleceksiniz hem insanoğluna çok öfkeleneceksiniz aynı zamanda. Azınlığa nasıl davrandığımızı, onları dışladığımızı, küçümsediğimizi belki ve açgözlülüğün bizlere nelere mal olduğunu bu eserde tekrar e, deneyimleyeceksiniz. Çok etkileyici ve bir oturuşta bitirebileceğiniz kitaplardan birisi. E, Ayfer Tunç'un Aziz Bey Hadisesi de üçüncü önereceğim kitap ve yine edebi kurgusu ve yazımıyla muazzam bir eser. E, hiç e, Ayfer Tunç okumamışlara da öneririm. Ben de bu kitapla tanıştım yazarla. Aziz Bey bir tambur sanatçısı ve bir karaktere nasıl bu kadar kızıp aynı zamanda nasıl e, üzülüp sarılmak istersiniz bu kitapta tecrübe edebilirsiniz. Aziz Bey'in aşkını, e, sevmesini ya da e, onu seven kişilere nasıl davrandığını, e, yalnızlığını, belki hayata dair öfkesini, çocukluğuna dair öfkesini gördüğümüz, e, anne baba ilişkisinin hayatımıza dair neler e, bize yaşattığını, nasıl bir döngüde devam ettiğini bu kitapta çok iyi görebiliyoruz. Aslında psikolojik bir analiz de yapılabilir bu eserin aynı zamanda. Çok iyi duygu tahlilleri var. Kendinizden bir şeyler bulabileceğiniz bir eser mutlaka. Hem de yazarla tanışmak için tercih edebilirsiniz. Mutlaka öneriyorum.
Dördüncü kitabımda Orhan Pamuk'tan Babamın Bavulu. Bu kitap Orhan Pamuk'un iki bin beş ve iki bin on iki yılları arasında aldığı ödüllerde yaptığı konuşmaları içeriyor. dört adet. Ee, Babamın Bavulu da Nobel Edebiyat Ödülü aldığı esnada yaptığı konuşma. Ben çok keyifle okudum çünkü hem edebiyata hem hayata, yer yer siyasete dair Orhan Pamuk'un gözünden hayatı görebildiğimiz konuşmalar mevcut. Dediğim gibi kitaplar yer alıyor, edebiyata dair çeşitli öneriler de bulabileceğiniz bir eser. Hem de hiç Orhan Pamuk okumamış kişilere de tavsiye ederim. Bu eseri okuduğunuzda belki onun kitaplarını okumak isteyebileceksiniz. Çünkü çok keyifle okuyabileceğiniz sohbet havasında konuşmalar yer alıyor. Hiç okumamış olanlara da öneriyorum. Beşinci önerim ise Saramago'dan Bilinmeyen Adanın Öyküsü. Burada bir adanın ya da bir adamın hikayesini okuyacağınızı sanıyorsanız yanılıyorsunuz aslında. Tamamen kendi içinize yaptığınız yolculuğun hikayesini okuyorsunuz. Buradaki adamın yaptığı yolculuk, onun yaşadığı olaylar, sorgulamalarını siz kendiniz yaşıyorsunuz bir anlamda. Kendinize soruyorsunuz. Yer yer oradaki yapılan incelemeleri, tespitleri kendinize alıp ben olsaydım ne yapardım ya da bu durumda sizin cevabınızı, aradığınız cevabı bulabiliyorsunuz. Ben çok keyifle okumuştum. Hem de dediğim gibi kısacık bir anınızda ama sizde derin izler bırakacak bir eser okumak istiyorsanız öneriyorum. Altıncı kitabımda Tolstoy'dan İtiraflarım. E, Tolstoy hayatı boyunca hep e, hayatın anlamı ne? Madem öleceğiz bu kadar çaba niye, bu niye çabalıyoruz, niye yoruluyoruz diye e, sorular sormuş bir e, yazar e, ve bu sorularının cevabını bilimle, felsefeyle e, bulmaya çalışmış. Ne kadar bulmuş? Burada görüyoruz bu kitabında e, bize açıkladığı, açtığı kadarıyla, kendi hayatından e, yazdığı izler kadarıyla bunun cevabını görebiliriz. Hem de kendi sorgulamalarımızla e, Tolstoy'un bakış açısıyla farklı e, pencereler açabiliriz kendi görüşlerimize. E, Ben Tolstoy'un eserlerini okuduktan sonra okuduğum zaman kendi hayatını da, Tolstoy'un hayatını da bilerek okuduğunuz zaman çok da anlamlı oluyor. Çünkü elli yaşında psikolojik bir e, dönüşüm yaşamış, ondan sonra ele almış bu kitabı. Bu esnada yaşadığı e, duygu durumlarını aşmak için, kurtulmak için e, hangi dini, ahlaki e, durumları yaşamış, e, bunları e, önüne sermiş, bunları görüyoruz burada. E, mutlaka okumanızı öneririm yine.
Bir diğer kitap ise Schopenhauer'dan Mutlu Olma Sanatı. Yani mutluluğun felsefesi nasıl yapılır sorusunun cevabını burada görüyoruz. Schopenhauer aslında e, felsefe tarihine kötümser bir filozof olarak adını yazdırmış. E, ama burada sanki e, buna bir başkaldırı olma niyetiyle yazdığı bir kitap gibi düşünüyorum aslında. Mutlu olma sanatı sizin e, yaşadığınız o küçük anlara dair sorgulamalarınızı e, cevaplayacak bir eser. Aynı zamanda belki sizin de aynı şekilde yaşarken bazı şeyleri daha farkında olarak ya da sorgulayarak yaşamanıza yardımcı olabilecek kitaplardan bir tanesi. Yedinci kitabımıza geldik. Muazzez, pardon sekizinci kitabımıza geldik. Muazzez İlmiye Çığ'dan Kur'an, İncil ve Tevrat'ın Sümer'deki kökeni. E, Muazzez İlmiye Çığ Sümerolog bir yazar. E, burada da yaptığı araştırmaları e, ve bize aktardığı e, bilgileri görüyoruz. E, buradaki dinlerin temelinin Sümer'de atıldığını, e, aslında ne kadar çok birbirine benzer yanlarının olduğunu gördüğümüz araştırmalarını da içeren bir eser. Aslında birçok kesim tarafından da e, eleştirilmiş bu kitap. Hani İslamiyet'in nasıl benzerliklerinin ya da aykırılıklarının karşılaştırdığı yerlerde, aynı fikirde olmadığınız yerlerde eleştirilebilecek bir penceresi de var elbette. Ama mutlaka bence herkesin okuyup bu sorgulamaları yapabildiği, bu düşünceleri, bu düşünceler de varmış, bu fikirler, bilgiler de varmış diyerek okuyup, düşünüp, kendi mantık süzgecinden geçirip de E, sorgulamak üzerine e, kendine bir şeyler katacağını düşündüğüm eserlerden bir tanesi. Dokuzuncu kitabımızda Edebiyatın İyileştirici Gücü, Edebiyat Terapi Bağlamında Düşünceler, Ahmet Sarı. Bu kitapta bence her kitap okumayı seven kişinin e, severek, keyifle okuyacağı bir eser. Gördüğünüz gibi ben de birçok post-it koymuşum ve e, böyle ayrıntılar not almıştım. Bu detayları da göstereyim size. Şöyle mesela notlarım var. Edebiyatın, okumanın, yazmanın sağaltıcı gücü üzerine yazılar bulacağınız ve aynı zamanda birçok yazarın, Kafka'nın, Virginia Woolf'un, Thomas Bernhard'ın gibi bu yazarların referanslarının yer aldığı kitaplardan bir tanesi. Hem kitaplarla ilgili okuyabileceğiniz hem de yazar önerileri alabileceğiniz bir eser. Bunu da tavsiye ediyorum. Son kitabımsa Mustafa Kutlu'dan Tahir Sami Bey'in Özel Hayatı. E, Tahir Sami Bey o kadar tatlı bir insan ki yani burada e, kitapta hatta ilk cümleyle beni çok etkilemişti. E, ilk cümlesiyle sizi saran ve okumak isteyeceğiniz bir kitap olacağına eminim. E, ilk bölüm gazeteci Mustafa Bey'in Tahir Sami Bey'le tanışma e, durumlarını okuyoruz. Sonrasında da çok etkilendiği için Tahir Sami Bey'in hayatını e, yazıya alıyor, kaleme alıyor gazeteci. E, biz de onun hayatını öğrenmiş oluyoruz vesileyle. Tahir Sami Bey kitaplara aşık, e, böyle mütevazı, sakin, e, sessiz bir karakter. E, ve kendinizden de mutlaka izler bulabileceğiniz bir karakter. E, yer yer hüzünlü elbette ama çokça kalbinize dokunacak bir eser olduğunu düşünüyorum. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Benim bir oturuşta okuyabileceğiniz ve bu kısa süre içinde size edebi anlamda keyif verecek kitaplar önerilerim bunlardı. Kitapları incelemek isterseniz Kitapyurdu linklerini aşağıya bırakacağım yine. Sizin önerileriniz nelerdir bana ya da bu kitaplar arasında okuduklarınız varsa yorumlara yazmanızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.